Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere Kinder Joy'u bir kendimiz yapmayı deneyeceğim. Ee, ilk önce bunun için gerekenler U F O, Kinder Joy'lerden çıkan e, bölümleri, bir oyuncak bölümü, bir çikolata bölümü ama biz bunun içine çikolata koymayacağız ama siz koyabilirsiniz, ben koymayacağım. Bir tane Kinder Joy'un oyuncağı açma yerinden kağıdımız. Şurayı ben açtım. Şöyle görünmeli olsun. Bir tane Kinder Joy'den de çıkan e, tek boynuzlu at. Bir de yemek kaşığı. E, ilk önce U F O'yla şunu süreceğiz şu, şunun kenarlarına arkadaşlar ki yapışsınlar birbirlerine. E, bu arada açılabiliyor mu açılamıyor mu derseniz açılabilecek. U F O o kadar da güçlü olmaz. Bir gün bekletin yine açılıyor. Ama siz çok sürerseniz açılmaz tabi. Ben şöyle hafif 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 sürüyorum. Evet. Hazır. U F O'muzu da kapatalım. Ee, şimdi de şöyle şunu düzgünce yapıştıracağız. Ay. Arkadaşlar ben dalgınlık var. Şu oyuncağı da koyalım. Hemen hop diye. Tamam, şimdi yapıştıralım. Az önce unuttum, yeni fark ettim. Affedersiniz. Şöyle hiç sizi bekletmeyip şunu hemen sıkı sıkı yapacağım. Onu yapıştıracağım. Şunu da hemen yapıştıralım. Bunu ama bir de temiz olması lazım. Benimki temiz. Bir saniye, şunu alalım şuradan. Tabii yerken de şunu iyice bir temizlersiniz. Olur aslında. Uhu, yani yıkarsınız. Uhu geçer tabii. Şöyle. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Peki şöyle. Tam ortasından yapıştırmayı deneyeceğim.
Tamam. Son olarak da bunu yapıştırmakta. Bu arada bu videoda çok kısa sürdü diyebilirim. Ama bir dahaki videolarda daha uzun videolar çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir de şunda en dikkat etmeniz gerekenlerden biri, uhuyu hiçbir yerinize sürmeyin ve kokusu öyle yani biraz zehirleyebilir diye düşünüyorum. Yani size de bir şey olmasını istemem. O yüzden dikkatli olun bunun için. Bunu da yapıştırdık mı? Tamam. Şimdi de şöyle kenarlarını azıcık azıcık sürmek istiyorum. Siz isterseniz yapmazsınız. Bu arada erkekler eğer bunu izliyor mu bilmem ama ben şu an İngilizcesini aldım gördüğünüz gibi. Kızlar için yazması gerekiyor tabi. Ee, onun tabi bir konuyla alakası yok ama şey e, or, isterseniz erkekler erkekli alıp e, oyuncağı da çıkarsa falan yaparlar. Bu arada o gördüğünüz oyuncak şey bundan çıkmamıştı. Eski tane ama çok yeni, yani daha iki gün önce mi ne almıştım. Tamam, bu kadar yeter. Bunu da elimle süreceğim bu sefer. Şöyle tam yapışsın. Tamam. Şunu şöyle kurumayı alacağım. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Burada da onun aynısı ama daha çok değişik Türkçe yazan Kinder kızlar için yapmıştım.
Ee, bir de burada da erkeklisi var <laughs> demek isterdim ama şöyle kızlı ve erkekli yapıştırdım. Bunun içine ben bir de oyuncaklar koydum ama iki tane koydum. İkili olduğu için. Bunları da neden yaptı diye, erkekli kızlı yaptı diye sorarsanız. Şimdi annemle babama da çocuk demek istemem ama annemle babama e, sevgililer günü biliyorsunuz yaklaştı. on dört Şubat. E, o zaman için annemle babama hediye olarak ben bunu yapmak istedim. Bu yüzden bu fikri kapılıp yaptım. Şöyle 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 şöyle. Şurayı da pek yapmadık ama şuradan alırız azıcık şöyle şöyle. Yapıştı. Tamam, bu da oldu. Şunu da yerimize koyalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi tatiller demek isterim. Hoşça kalın.